Merhaba çocuklar. Merhaba. Evet, nerede kalmıştık? Bizans'ın yıkılışında hocam. Sus Türkiye. Ağla. Yeter tamam. Yunanistan, Bizans İmparatorluğunu kim yıktı? Of hocam ya. Mızmızlanma. Tamam. Osmanlı. Aferin doğru. Ermenistan. Evet hocam. İkinci Karabağ Savaşı'nı kim ya kazandı? Oha. Azerbaycan. Doğru. Hey Azerbaycan. Ne var lan Ermenistan? Çıkışta görüşeceğiz seninle. Sessizlik. Bak sen, sana yapacağımı bilirim. Bu Türkiye ile Güney Kore nerede? Hocam onlar en son futbol oynuyordular. İşte geldiler. Hocam gelebilir miyiz? Gelin. Evet, kim gelip bu soruyu çözer? Azerbaycan, gel çöz bakalım. Aferin doğru. Yerine geçebilirsin. Hey Güney Kore buraya gelsene. Tamam. Ne oldu? Görüyorum Türkiye ile baya yakınlaşmışsınız. Evet, bir sorun mu var? Var evet. Al bu da sorun. Ne yapıyorsun ya? Ühü ühü. İşte böyle adam ol. Azerbaycan ne yapıyorsun sen? Kalk çocuğum sen de. Neden kavga ettiniz onu? Söyleyin. Hocam o yanına çağırdı. Sonra bana vurdu. Neden vurdun peki? Azerbaycan, arkadaşımı benden çaldığı için. Kimi? Türkiye'yi. Ne oluyor lan? Azerbaycan, sen mi yaptın? Evet, sizi kıskandım. Ne yapayım? İsteseydin alırdık aramıza. Ne? Gerçekten mi? Evet. Ya, özür dilerim. Güney Kore. Ha şöyle ya, yormayın. Yuppi güçlü kankalar. Yunanistan bence iyi. Evet ya bu kadar. Yeter. Hem çok yoruldum. Tamam, o zaman dışarıya çıkalım. Tamam gel.